Samsun Canlı Haber T V erken seçimler hakkında halka fikirlerini sordu. Bakalım vatandaşlar neler söyledi.
Vallahi seçimin illaki zamanını beklense daha iyi olur. Erken seçim olsa daha hiç de iyi de olmaz yani. Şu anda durumlar hiç iyi değil. Durumlar hep kötüye gidiyor. Niye de? Ee, bir teneke yağ olmuş yetmiş lira. Çay olmuş otuz lira, otuz beş lira. Ya bunu geçim şartları bayağı zorlaştı. Her gün zam zam. Şu anda biz ben bile geçinemiyorum. Bilmiyorum. Bekleyici iyi olacağını sanmıyorum.
Evet, ancak bu şekilde düzelir Türkiye. Yoksa gittikçe batıyor. Şu anda kesin bir şey söylemekle birlikte şu andaki hükümetin gidişi iyi değil. Ama mutlaka bundan da kötü olmaz.
Gidişat olacak gibi görünüyor ama bana sorarsanız erken seçimin vatandaşa zararı var. Erken seçimin faydası sadece siyasetçilere. Çünkü her seçim yapıldığında mali olarak, maddi olarak ciddi giderler sağlanıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin zaten maddi olarak çok sıkıntılı olduğu bir dönemden geçiyoruz. O yüzden erken seçimlerin yapılan her seçimin memleketimize faydası değil zararı var. Zamanı geldiğinde seçimler yapılmalı bana göre.
Çok faydası olur. Her şeyin ucuzlar, her şey güzel olur. İnsanlara faydalı bazı şeyler olur. En azından memleketimiz için bazı iş yerleri açılır. Daha güzel insanlara yardımcı olurlar. Bu şekilde olduğu zaman biraz zorluklar yaşıyoruz şu anda.
Bizce erken seçim yapılmalı. Halkın ekonomik sıkıntı içerisinde gelirli insanların bizzat yemek alıp yiyecek paraları yok. Erken seçim yapılıp halkın derdine derman olacak bir iktidar gelmesi lazım. Bunun için erken seçim yapılmasının şart olduğunu inanıyorum.